Uzun ince bir yoldayım. Na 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 na. Uzun ince bir yoldayım. Na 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 na. Gidiyorum gündüz gece. Na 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 na. Gidiyorum gündüz gece. Na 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 na. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem. Hey. Na na na. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem. Hey. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapını bir anda yürüyorum. Gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem. Hey. İki kapını bir anda yürüyorum. Gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem. Hey. Şaşal Veysel iş bu hale. Na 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 na. Şaşal Veysel iş bu hale. Na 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 na. Yakalayı yakı güle. Na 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 na. Yakalayı yakı güle. Na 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 na. Yetişmek için benzinine gidiyorum. Gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem. Hey. Yetişmek için benzinine gidiyorum. Gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem, gündüz gecem. Hey.